Canlar dostlar, kardeşler, ne haber? Oldukça korkunç, gerici ve de bulmaca dolu bir oyun oynayacağım. Konusu şöyle. Biri bize eşek şakası mı yaptı? Düşmanımız mı var? Bir şey oldu. Bizi bayıltıp bu da sokmuş, tabuta mezara gömmüş. Yani eskiden mezarlık olan bir yere gömmüş. Ve tabutta belirli yerler var. Kurtulmamıza yarayan bulmaca gibi bir şey. Biz onları çözüp tabuttan kurtulmaya çalışacağız. Bakalım. Örümcek korkusu olan bir de kapalı alan korkusu olanlar izlemesin. Onun uyarısını şimdi yapayım. Yavaştan başlayayım ya. O zaman başlayalım.
Fuck!
Lanet olsun.
Fuck!
Lanet olsun.
Fuck! Fuck!
Lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun.
Help!
Yardım edin.
Help me!
Bana yardım edin lütfen.
Please!
Lütfen.
Shit! Okay.
Tamam, iyiyiz.
Shit.
İyiyiz, iyiyiz. Yeni aklımız başımıza gelmeye başladı.
This is okay. This is okay. This is okay. Shit.
Lanet olsun.
Where is it?
Neredeyim ben?
Where is it?
Neredeyim?
All right.
Tamam.
Okay.
Tamam, tamam. O telefonu açtık. Bir tane anahtar var. Yanımızda bir su bidonu konmuş. Abi tabuda adam çakmış. Bir de şey, çöp poşetleri falan var. Telefonumuzun şarjı bitiyor. Şöyle mesajlara bakalım abi. Telefon çekmiyor. Şu şey, sensitivity'yi biraz düşüreceğim. Şöyle yaparsak daha iyi. Heh. Biraz yükselt abi. Şöyle iyi gibi. Heh. Ayarlar kısmında tamam, telefonun ışığı.
I can do this. I need something for this.
O ne lan? Tabut var. Çöp poşeti. Oğlum sen ne ayaksın lan? KK demiş. Herhalde Kemal Kılıçdaroğlu deyince bunu gömmüşler. <laughs> Neyse şöyle bakalım abi. Heh. Tamam, çakmağı buldum abi.
This is not how I die.
3.
I need a key.
Oraya anahtar gerekli.
I need a key.
Çek abi. Aha örümcek.
I need something for this. I need a key.
K. 8 yazıyor. 8, 3.
Aha. Anahtar. Tamam, anahtar aldık. You will die here. Yani burada gebereceksin diyor. 5 3 5 2. Lan. Oğlum yalnız değil miyiz biz? Gecenin ikisi abi. iki içerik geçiyor. Tamam, burayı açtık. Tamam ya, bir şey buldum. Anam. 8. Telefonu çeviremiyoruz mu? Hacı telefonu çeviremiyor mu?
I will get out.
Ne get out ne lan? Oğlum bu el ne?
I need a key.
Ana. Merhaba abi. Şimdi 3
I can do this.
8 8. Lan. Yaşıyor oğlum bu manyak. Psikopata bak. Bir saniye, şurada ışığı açabilir miyiz abi? Tamam. Baksana tipe. <laughs> Yanı başımda böyle yatıyor. <laughs>
I will get out.
Abi şimdi ne dedik? 8 dedik. 8 dedik. 3 dedik. 8 8 3. Açtık mı? Aç lan. Vallahi açtı. Hıy, manyağın ağzı titriyor lan. Aha çekiç bulduk.
Oh, my battery is getting low.
Batarya bitiyor diye. Batarya. Bunu söndürsek abi şöyle iki çakmağı yaksak. Tamam. El nereye gitti lan?
This is okay.
Anın! Çek lan elini. Manyağın eline bak. Oğlum kemerimi çözerim bak. Seni burada şey yaparım.
I will get out.
E abi? Hacı? Hacı buranın yerlisi herhalde şey yapıyor. Lan. Bana gitmedin oğlum. Aha, el gitti vallahi. Şarjımız %6 abi. Aha.
This is not how I die.
Oğlum bu ateşte oksijen mi tüketiyor? Ne yapıyor lan? Ben şimdi ne yapacağım anlamadım ki. Allah'ın belası. Aç tapu da gidek. Sen mi soktun beni buraya? Aha el çıktı oradan. Limon mu ne lan o? Al söktüm o. Vallahi söktüm tapuda al. Limon değilmiş lan, para gibi bir şey lan. Al.
I need a key. I need a key.
Anahtar lazım bir tane daha ya.
Aha. Deliyor manyak.
This is not how I die.
Aha buldum vallahi. Şu psikopat. Psikopat. Oğlum. Tamam, bunları taktık abi. Geri abi.
Everything is fine.
Neydi buradaki rakamlar? 5 3 5 2. Tamam. 1 2 3 4 5 2 3 5 2. Açtık mı? Açamadık. Bir daha bakayım abi.
I will get out.
Abi 5 3 5 2 işte.
Oh, my phone's dead.
Aha. Telefon gitti vallahi. Bir daha bak abi, bir daha bak. Telefon gitti. Şimdi 5.
This is not how I die.
Burada ölmeyeceğim diyor da. 5 3 5 2 değil mi? Aynen. Lan çek lan elini. Ne oldu? Gitti. Açtık mı?
I can't breathe.
Abi ne oldu? Bir şey oldu.
My phone's dead.
Aa, sıçtık vallahi. Tek dedi gitti o. Açıldı mı düştü mü anlamadım ki ya. Çek elini. Manyak ışığın olduğu yere tipe bak tipe.
My phone's dead. My phone's dead.
Çekti elini. Ne oldu? Oğlum bug'a mı girdi lan? Bug'a girdi ha. Vallahi bug'a girdi oyun.
Everything is fine.
Baksana ona tıklayınca oraya gidiyor. Te Allah belanı kaldır ha. Aha. Anahtarı almışız ya biz.
Everything is fine.
Aha vallahi kurtulduk. Hadi abi, hadi abi. Vur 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 vur.
It's opening! It's opening!
Açın lan, açın lan. Açılıyor diye de.
<laughs>
Kurtuldu. Vallahi kurtuldu.
Finally.
Kaçtım diyor. Bu kadar. Oyun bu kadar da abi. <laughs> Ya kısa ama gerici bir oyun. Zaten kimse de izlemedi ağzına keseyim. Lan bir insan merak eder de bu adam ne yapıyor, ne ediyor? Lanet olası federaller. Bu ve buna benzer korku oyunları daha fazla görmek isterseniz yorum kısmına yazarsınız. Ben bunu direkt şu anda canlı yayın yapıyorum da kaydedip biraz daha editleyip normal video olarak da açacağım. Bakalım. Güzel, beğendiğim bir oyun ya. Sevdim. Steam'de 5 lira mıydı 10 lira mıydı öyle bir şeydi, ben aldım. Bayağı gerici yani, orada yaratık maratık saldırıyor. Işığı kapatınca. Fazla çakmağı yakarsanız havasız kalıyorsunuz. Telefonu çok kullanırsanız şarjı bitiyor. Öyle yani. Gençler görüşürüz.